Malumlarınız olduğu üzere e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızca Sinop'ta bir e, şehir meydanı projemiz nihayete erdirilmişti. Biz de bu şehir meydanı projesine bütüncül katkı sağlamak adına İl Özel İdaresi olarak Atatürk Caddesi üzerinde bulunan yirmi bir adet binamızın e, Sinop'umuza yaraşır bir şekilde görsel bütünlük sağlamak adına e, bir cephe iyileştirme projesine başladık. E, yüklenicimize de iş yeri teslimini yaptık ve hızlı bir şekilde çalışmamızı nihayetlendirerek yaz sezonunda özellikle Sinop'umuza gelecek olan misafirlerimize bir görsel bütünlük sağlamak, meydanımızda uyumu sağlamak, e, şehir e, meydanındaki tarihi surların ortaya çıkmasıyla birlikte hem sağ alanda hem de sol cephedeki görsel bütünlüğü sağlamak adına çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ediyoruz. İyileştirme çalışmamızı yüklenicimize Mayıs ayının başında başlattık. E, bu yaz sezonu ile birlikte de nihayete erdirmeyi planlıyoruz. Tabii bu yaptığımız çalışma dış cephe çalışması, hava şartlarının müsaitliğini de e, biraz bekledik ve havalar, hava şartları yağmur e, sezonunun nihayet ermesinden sonrasında da yüklenicimize hız verdik. Tabii biz e, İl Özel İdaresi olarak daha çok kırsalda, kırsaldaki altyapı çalışmalarını devam ettiriyoruz ama e, şehrimizin merkezinde de işte Akliman'dan sonrasında da e, bu cephe iyileştirme çalışmasını da ilgili kurum ve kuruluşlardan gerekli izinleri, gerekli yetki devirlerini aldıktan sonra gerçekleştiriyoruz. Yani Sinop'umuzda hem kırsalda hem de şehir merkezimizde özel idare olarak çalışmalarımızı hızlı bir şekilde takip ediyoruz.